Telefon attığımızda. Seren'cim günaydın.
Günaydın Müge abla.
Seren yaşın çok küçük yavrum. Sen kimlerin eline düştün de bu işleri yapıyorsun?
Müge abla amcam yaptırıyor daha önce. Ben zaten gereken hani şeyde Naim abiyle falan görüştüm. Daha önceden ben amcamların yanında kalıyordum. on bir yıl amcamın evinde kaldım ben. Amcam beni zorla banyoya falan kilitleyerek dövüp baskı yapıp ben şikayet etmek istesem bile şikayet ettirmiyordu bana. Sen bu evde kalıyorsan diyor, bu bunları benim dediklerimi yapmak zorundasın diyordu. Ben zaten babam...
Şimdi ben amcamla cuma günü görüştüm. Tabii amcanın e, arkadaşlar bir saniye ne olur. Ben amcamla görüştüm. E, amcam dedi ki Seren dedi cuma günü bana iftira atıyor dedi. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bizim konuklarımızın üçü de Seren'in dayım dediği Yaşar'ı tanıyor. Şimdi bu Yaşar da senin amcan Sedat'ın eşi Gül'ün halası Aynur'un eşi. Yani aslında senin yengenin eşinin eniştesi oluyor.
Aynen, ben zaten dayım demiyorum, eniştem ama onlar dayıya kızıyor. Nasıl oldu anlamadım Müge abla. Ben zaten enişte diyorum.
Kızım sen yani kendi annenin babanın yanından ayrılıp amcanın yanında kalıp bu işlere mi daldın?
Abla şöyle anlatayım ben sana. Benim babam yengemle ilişkisi olduğu için, yani Gül Çakır'la ilişkisi olduğu için beni yengemin evine hizmetçi olarak bıraktı. Dedi ki ben kızımı sana feda ediyorum dedi. Artık Seren senin dedi. Ne başına bir şey gelse bile benim umurumda değil dedi. Bana sen önemlisin dedi. Amcam yurt dışında çalışıyordu.
Lütfen hiç istemem yani. Şimdi sen çocukmuşsun o zaman yanlış da anlamalara mahal vermeyelim.
Abla çocuk değildim ben.
Yok başkasının hayatlarına girmeyelim istemiyorum.
Yani ben on sekiz yaşındaydım.
Şimdi bak ispatlayamayacağımız şeyleri söylememek lazım. Çünkü benim anladığım kadarıyla sen hem babana hem de amcana çok öfkelisin. Değil mi?
Öfkeden değil abla, bunlar gerçek yani. Bütün köylü biliyor, herkes biliyor. Annemi kaç kere dövdüler bu yüzden.
Kim kimi dövüyor?
Ama annemi, baba, annem karşı geldiği için kaç kere dövdü bizi falan, kaç kere dövdü yani.
Peki sonra sen niye babanların evinden ayrıldığında amcanlarında yaşamaya başladı?
İşte babam beni götürüp oraya bırakmıştı Müge abla.
Ama sonradan da babam diyor ki ben kızı almak istedim, beni şikayet etti, dört yılla dört yıl ceza aldım diyor.
Müge abla babam beni daire karşılığı evlendirmek istedi teyzemin oğluyla Kadın Hakları Günü'nde sekiz Mart'ta. Babam geldi, benim haberim yokken beni hileyle evden çıkardı. Beni sokağın ortasında dövdü okulun önünde. Göğüslerim falan açılmıştı. Benim kaldırımlarda sürdüler. Zaten yüzde doksan darp raporu verdiler bana. Okul müdürü falan şahit oldu. Sonra babam dedi ki ben ona iki tokat attım dedi. Böyle yaptı dedi. Ama cidden kamera kayıtları falan hep vardı. Eniştemin oğlu, babam, eniştem beni dövdüler. Tekerin altında falan bıraktılar beni.
E peki seni amcam madem bu işlere sürüklüyor, sen niye o zaman gideyim bir evleneyim diye düşünmedin? Hani e, yani bir, ya da bir kaçış yolu bulmadın?
Müge abla ben çok denedim de yani beni sürekli dövüyorlardı. Banyoya falan kilitliyorlardı. Hatta beni aç bile bırakıyorlardı.
Ama yani bunlar gerçek hani.
Ya tamam da kızım şimdi mesela sen şimdi diyelim ki Hasan'a diye gittin. Hasan'a diye giderken mesela gidip bir jandarmaya, polise sığınıp kadın sığınma evine yerleşip buna...
Beni yalnız bırakmıyorlardı ki.
Efendim?
Hiç yalnız bırakmıyorlardı ki. Zaten ben yurtta büyüdüm. Hani oranın psikolojisiyle ben kadınla sığınma, sığınma evini kendim istemedim Gülçakır'a. De beni yine dövdüler. Dedi ki sen amcana iftira atıyorsun dedi. Ben amcamın fotoğrafını bile çektim. Videoya çektim. Telefonumu alıp elimden kırdılar. Aynen. Yani gil telefonumu alıp balkondan aşağı attı benim. Dedi ki amcana sen iftira atıyorsun dedi. Dövdüler. Abi Öztürk var. Onu anlattı işte. Vedat dedi böyle böyle yapıyormuş dedi. Yengemin dostunu anlattılar. O da dedi ki sen yanlış anlamışsın.
Tamam tamam hayatım bak bir şey söyleyeceğim. Sonra bu yayından sonra bir de normal yaşantımıza döneceğiz ya yani. O yüzden bence her şeyi anlatmamak gerekiyor. Sen kaç kişiye gittin böyle dolandırdın bu zamana kadar? <clears throat>
Kimseyi dolandırmadım abla. Amcam dolandırdı.
E işte
yedi sekiz kişi olmuştur
Abla söz hakkı istiyorum.
dolandırmışsın ya işte burada üç var.
yani.
Bir tanesi nişanlı o gelemedi o var. Daha arayanlar da var.
Ben Hasan'ı dolandırmadım. Ben gerçekten Hasan'la evlenecektim abla.
Müge abla.
Hasan'la mı gerçekten evlenmek istedin?
Müge abla.
He.
Söz hakkı alabilir miyim?
Kendime bir yuva kurmak istedim.
Al al.
Seren.
Efendim Hasan.
Peki beni böyle yüzüstü bırakacağına bana diyemedin mi Hasan? Ben senden o, o esnada sevmiştim ama şu anda seni sevmiyorum deyip de bir de bana e, evi, yattığın odanın anahtarını verip de Hasan anahtar şey altınları ben odaya koydum deyip de beni böyle niye?
Sen ana, sen altınları kendine gidecek odaya koydun, kapıyı da kilitlemedin mi?
Yok ben kendin kilitledim onu, yalan söyleme Seren.
Sen, sen yalan söyleme, sen kilitledin anahtarı alıp.
Hayır. Peki bir de şey soracağım.
Hayır peki bak bir şey soracağım.
Altınları sen kilitledin.
Yani deminki sözüm de yanlış anlaşılmasın. Şimdi tabii senin birçok sözün ekrana da çıkmıyordur. O nedenle yanlış anlaşılmak da istemem ama. Yani madem mesela sana a, a, babanla amcam bunları yapıyordu. Bir taraftan da diyorsun ki beni evlendirmek istediler. Ee, işte Hasan'la evlenmek istedim. E niye onlarla evlenmedin? Yani mesela madem Hasan'la evlenmek istedin niye Hasan'la kalmadı?
Abla istemediğin birisiyle niye evleneyim ki yani? O kendi bulmuş, amcam kendi bulmuş getirmiş, hiç tanımadığım adam yani.
Efendim?
O istemediğim biriyle niye evleneyim ki ben? Hasan'ı gördüm, konuştum.
Tamam onunla da tamam onunla evlenme. Ben de sana onun için söylemiyorum. Yani illaken evlilik sen, yani benim anladığım senin tek çaren evlenerek bu hayattan kurtulmak. Sen öyle anlattığın için söylüyorum. Hasan'la da diyorsun evlenecektim. E niye evlenmedin o zaman? Hasan'ı da bıraktın kaçtın.
Ben Hasan'ı bırakıp kaçmayacaktım Müge abla. Hasan'ı bana yaptıklarından sonra ben kaçtım. Hasan buraya geldi, benim yani burada çok farklı konuştu. Oraya gitti çok farklı oldu yani. Hasan çok değişik. Orada gözüktüğü gibi değil gerçekten.
Yalan konuşuyor.
Bana geldiler, İmam Nikahı Müge abla.
Peki
He.
Oraya gitti, sen dedi benim nikahlı karımsın dedi artık dedi.
Duymuyorum ben. He.
İki defa gördüler, oraya çıkmış diyor ki
İmam nikahı mı yaptın?
yok hayır.
ben bir kere gittim diyor. Bir kere geldiler, evet tanışma oldu, sonradan bir telefonda falan görüştük. Bize geldiklerinde aradan belli zaman geçti zaten.
Ha sen yani Yaşar'ı gerçekten sevip mi gittin yani onun yanına?
Oldular.
Normal olarak gittin yani.
Hasan'ı gerçekten ben severek gittim. Ben de telefonda görüştüm.
E peki madem peki madem ailen böyle bir şey yapıyor, nasıl izin verecekti Hasan'la evlenmene?
Biz zaten fazla zaten belli şeylerimiz var Müge abla amcamlarla falan.
Efendim?
Ben ailemden zaten ayrıyım.
E hani bu seni amcanlar, eniştenler falan bu işe sürüklüyorlardı?
Beni amcam ilk başta sürüklüyordu. Ben evden kaçtıktan sonra altı ay oldu ben evden kaçalı. altı aydan sonra Hasan'la tanıştım ben zaten.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen ne zaman dolandırıldın?
altı aydan öncesi zaten amcama ait.
Bir saniye. Aslan sen ne zaman dolandırıldın?
Ben sekizinci ayın on dokuzunda geldi, sekizinci ayın yirmisinde gitti.